Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber Poppy Playtime oynayacağız. Evet, belki biraz geç kalmış olabilirim ama yine de bence oynamaya değer bir oyun. Ve böyle farklı farklı korku oyunlarını çekeceğim arkadaşlar. Şöyle bir bakalım. Bunları keşke bir de Türkçe getirseler. Neyse, sıkıntı yok arkadaşlar. Biz kendimiz çevireceğiz artık. Şimdi çıkalım buradan. Ve evet arkadaşlar, başlıyoruz.
You are about to see the most incredible doll ever invented.
Evet, buraya geçeceğim arkadaşlar. Boş gevezeliyor bir şeyler. Bu arada ben de ilk defa oynuyorum. Şu an yani izledim daha önce biliyorum ama ilk defa oynuyorum. Şöyle galiba buradaki renklere bakıyorduk değil mi? Yeşil, pembe, sarı, kırmızı. Hemen gidelim arkadaşlar. Şöyle yazalım. Çok az şey hatırlıyorum bu arada. Acayip az şey hatırlıyorum. Yaklaşık bir 2-3 yıl oldu izlemeyeli. Evet, burada ne yapmamız gerekiyor şu an? Eldiveni anlatacak. Hiç gerek yok, biliyorum eldiveni zaten. Şuradan hemen. Niye alamıyorum eldiveni? Heh, aldım. Çok güzel, şimdi buradan çıkalım. Bir önümü görebilsem ah çok güzel olacak da. Dur, buradan atlayamayacağız. Şöyle bir şuraya bir bakalım. Bir dakika ya. Bu ayarlardan birazcık ışık açacağım. Işık açma var mı burada? Bakalım. Galiba ışık açma yok galiba.
Evet, yokmuş arkadaşlar. Tamam, o zaman devam edelim. Şimdi şöyle nereden çıkacağımızı da hatırlamadığım için arkadaşlar. Heh, geçtim. Bir yere geldik. Şimdi şöyle, aha. Power'a mı? Ne oluyor şu an? Anahtar gelmiş. Alalım o anahtarı biz be. Bunda galiba power açmamız gerekiyordu. Aynen öyle. Şu an power'a girdik. Bir yer bulmamız gerekiyor galiba. Arıyorum şu an. Oyun ekranı çok karanlık ya. Aha, buldum. Tamam, çok güzel. Şimdi etrafımız aydınlanacak. Şöyle nereden gideceğiz? Heh. Bunu buradan bağlayacağız. Yaptım galiba. Evet, yaptım. Şimdi gidip ne yapacağımıza bakalım bir daha. Kapıyı bulacağız şimdi bir de. Çok karanlık Allah'ım. Bir dakika şöyle. Hı. Tamam. Şimdi devam edebiliriz. Bir kapıyı bulabilsem. Bu oyunda el freni tarzı bir şey yok mu ya?
Evet şu an. Tamam, bir sakin olalım. Şu en basit yerde bile takılıyoruz ya. Abi bu çok saçma bir şey. Bu oyunun ekranı bu kadar karanlık olabilir mi ya? Çok saçma. Bir dakika. Ya Allah kahretmesin ama böyle işi. Bir dakika ya, ben bunu bulacağım abi. Böyle bu kadar karanlık olmaması lazım bu oyun. Bu bir dakika. Çok karanlık oyun arkadaşlar. Buldum, tamam. Arkadaşlar buradan şöyle parlaklığı arttıralım. Arttır arttır. Heh ya, oh. Önümüzü görebiliyoruz arkadaşlar sonunda. Tamam. Şimdi kapıyı bulalım. Buldum. Lan. Bu canavar doğru bir yerde gidiyordu. Burada gidiyormuş. Tamam. Şimdi ne yapmamız gerekiyor? Galiba burayı açmamız gerekiyor ilk başta. Bir dakika, şunu siz de daha güzel görebilin diye şöyle 100'e tamamlayacağım ben bunu. Tamam, çok güzel. Evet arkadaşlar. Aha. Şimdi karşıma mı çıkacak yoksa? Bir dakika, ben buraya girmem lazım değil mi şu an? Şuraya giremiyorum değil mi? Kapı. Yapma ya. Buraya mı giriyorum? Allah. Arkadaşlar bir de kulaklıkla oynuyorum. Yüksek ses. Şöyle göstereyim hatta ses size. Bakın. Biraz daha arttırdım şimdi. Artık burası yok. Burayı hatırlamıyorum. Ne yapmamız gerektiğini falan bilmiyorum arkadaşlar. O yüzden ne yapmamız gerekiyor? Bunu alıp ne yapmamız gerekiyor? Buradan bir dakika, mavi. He, bu tamam, anladım şimdi. Bulup yerleştireceğiz.
Çok güzel, bir tane daha bulduk. Başka nerede var başka? Aşağı inmemiz gerekiyor galiba. Nerede ineceğiz? Atladım. Tamam, çok güzel. Şimdi burada bu eşyaları mı arayacağız? Evet. Bir tane daha buldum. Onu da alalım. Şimdi bir tane kaldı galiba. Şöyle iyice bakalım etrafa arkadaşlar. Bu arada daha fazla böyle bu tarz korku içeriklerinin gelmesini istiyorsanız abone olmayı unutmayın ve yorumları da yazarsanız hangi korku oyununu istediğinizi ben de onları çekmeye çalışırım arkadaşlar. Şu an arıyorum arkadaşlar. Aha, buldum. Buldum. Bir dakika, şurada. Nerede? Heh, buldum, tamam. Öyle bir yere saklamışlar ki hemen buradan yukarı çıkmamız gerekiyor. Şöyle buradan nasıl yukarı çıkacağım? Evet arkadaş. Bir dakika, burada bir tuta, buradan mı çıkacağım yukarı? Evet, böyle tamam. Buradan da yukarı çıktık. Yeşille koyduk. Evet arkadaşlar. Şimdi ne oluyor? Bu arada harbiden oyunu ya unutmuşum ya. Ben bayağı severek izliyorum Poppy Playtime'ı ama pahalıydı. Şimdi Poppy Playtime 1 bedavaya gelince dedim ben de neden çekmiyorum. Oynamasını istiyordum zaten kendisinde. Şu an kırmızı eldiven falan mı? Aha, kırmızı eldiven geldi. Aldım kırmızı eldiveni de. Tamam, çok güzel. Şimdi açalım buraya, geçelim bakalım. Bir dakika. Ah. Oyunun tuşları gerçekten çok zor bu arada arkadaşlar. Hiç sandığınız gibi değil. Burada ne yapmam gerekiyor? Nereden gideceğim? Bir dakika, burada elektrik falan mı bağlamam lazım şu an? Galiba öyle yapalım. Basit bir şeye benziyor zaten. Şöyle, evet, yaptık, çok güzel.
Şu an yukarı doğru çıkıyoruz arkadaşlar. Oyun şu ana kadar bir korkunçluğu yoktu yani. Tek eksiği oyunun ekranı çok karanlıktı. Allah'tan onu da aydınlattım. Ne oluyor? Allah! Ya. Bir kere yeriz biz o fake'i, bir kere. Evet, şu an ne yapmam gerekiyor? Açamıyorum. Ne yapmam lazım? Güç. Güçlük. Nerede var? Nereden gideceğim? Burası da kapalı. Şöyle bir bakayım. Aa, burada merdiven var. Bir dakika. Buradan yukarı mı çıkmam lazım? Çıkıyorum şu an yukarı. Evet, çıktım. Çekiyor. Evet, gücü bulduk arkadaşlar. Şimdi ne yapmam lazım? Bunu galiba karşıya kadar bağlamam lazım. Bunu çekelim o zaman ilk başta. Böyle yapalım. Hadi. Ay, yetişmiyor. Yetiş hadi. Yetişmiyor ya. O zaman şöyle bir şey yapacağız. İyi, bir dakika, iyice, şu an iyice dolandırdım. Bir çekeyim elime. Şöyle tuttum ya. İlk başta buradan geçsem. Böyle. Sonra bunu buradan tutsam çeksem. Sonra buradan geri gelip yapsam. Nasıl fikir? Bence güzel fikir. Evet, şu an bir dakika, ona değmemişim ki. Şöyle, ha, şimdi değdim. Hadi yetiş oğlum, yetiş aslanım. Yaptım be, yaptım. Çok iyiyim ya, yaptım. Şu an ne yapmam lazım? Bir dakika, burada sıkıştım mı? Heyo, ha. Tamam, anladım. Şu an aşağı inmem lazım galiba. Gücü çalıştırdım. Evet arkadaşlar, aşağı inelim o zaman. Evet, indik. Aha, evet, şimdi power. Tamam. Çalıştır. Çalıştırdım. Heh, şimdi bunları indirmem lazım. İndirelim hepsini.
İndirdik. Şimdi bekleyelim bakalım ne olacak. Arkadaşlar bu arada yeniden söylüyorum. Uzun zaman oldu. Belki beğenirsiniz nostalji içerikleri diye. Böyle bir şey çekmek istedim. Like atıp abone olmayı unutmayın. Like atıp abone olursanız beni çok mutlu edersiniz. Ve yorumlardan istediğiniz korku oyununu da bana yazın. Derken şu an bir şey oluyor. İstediğiniz korku oyununu da bana yazarsanız çok sevinirim. Ben bunlarla uğraşıyorum şu an. Arkaya doğru gidebiliyor muyuz? Arkaya doğru gidelim, bir inceleyelim etrafı. Eğer bunun ikisini, üçünü, dördünü de isterseniz arkadaşlar mutlulukla çekerim. Nobody lives without a toy. Aha, bir şey geliyor. Bekleyelim bakalım. Bunu ne yapmamız gerekiyor? Bir düşünelim hemen gelene kadar. Nereye koyacağız? He, tamam anladım şimdi. Herhangi bir oyuncağı buraya koyacağız arkadaşlar. Burada dediğine göre. Orada herhangi bir oyuncağı koyun diyor. Aldık oyuncağı. Ve koyduk. Burası mı açılacak? Evet, burası açılıyor. Şimdi açıldı. Biz buradan nereye? Buraya mı gideceğiz? Hayır, buraya gitmiyoruz. Nereye gideceğiz? Allah! Unutmuşum ben burayı. Koş koş koş. Orayı ben nasıl unutmuşum ya? Geliyor. Geliyor peşimde. Peşimde geliyor. Hayır, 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 hayır. Nereden gitmem gerekiyordu? Bir de abi nereden gitmem gerekiyordu? Baştan başlamayacağız umarım. Tamam, sakin. Sakin oluyoruz abi. Geldi, tamam. Sakin. Koş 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 koş. Tamam, sakin. Tamam. Bir dakika, bir dakika. Aha buldum. Tamam buldum, çok güzel. Koş abi, koş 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 koş. Gidiyor. Allah, sıkıştım. Nereden gideceğim? Nereden gideceğim? Nereden gideceğim? Nereden gideceğim abi? Abi çok bir de ses açık.
Abi. Tamam. Sakin. Etrafı inceleyerek gideceğiz. Gelme, gelme, gelme. Gelme. Bu da önümden geliyor. Sakin. Sakin olmam lazım. Nereden, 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 nereden? Aa! Oğlum nereden gideceğim? Arkadaşlar bu arada şu anda klavyedeki elimi bir görmeniz lazım gerçekten. 5 farklı tuşa basarak oynuyorum. Arkadaşlar orada gerçekten nereden gideceğim ya? Bir dakika, burada dursam ne oluyor şu an? Durdum burada mesela, şu an ne olacak? Bug'ını falan mı buldum şu an oyunun? Hiçbir yerde yok şu an. Evet. Her şey ayarlanmış burada arkadaşlar. Evet, yine yok. Ha, buldum, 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 hayır buldum. Sağıma bakmam gerekiyor. Tamam, buldum arkadaşlar, sakin, buldum. Tam bulduğumda denk geldi, gelmese. Arkadaşlar oyunda bug'ını buldum bu arada biraz önce, fark ettiyseniz. Tamam, sakin. Tamam. Oradan CTRL ile basıp geçmemiz gerekiyor galiba. Şimdi bir koşalım, bir gidelim. Tamam, bir ilk gizemini bulmuştuk zaten. Şimdi bir de buraya bulduk. Şu an shift'e tıklıyorum ama koşmuyor. Niye koşmuyor? Arkadaşlar shift'e tıkladığım halde koşmuyor. Niye shift'e tıkladığım halde koşmuyor?
Sağıma baktım, geçtim. Kalk, kalk, kalk. Koş, koş, koş. Evet arkadaşlar, bu sefer oraya geçtim. Buradan da sağım, sağım, sağım. Bir şey söyleyeceğim. Niye shift'e tıkladım halde hızlı koşmuyor? Abi sağım. Orada düz mü koşmam gerekiyordu? Yeter abi, yeter ya. Tamam. Şu an sakiniz abi. Çok güzel. Çok sakinim şu an. Sakin kalırsak kaçabiliriz. Sakin kalırsak kaçabiliriz. Evet. Sakin kalırsak kaçabiliriz arkadaşlar. Geç geç geç. Kalk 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 kalk. Allah kahretsin. Açıl artık, açıl. Hayır hayır. Koş koş koş. Bir dakika. Ne yapmam gerekiyor? Tut. Çek. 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 Öldü. Öldü. Gerçi ileriki bölümleri izlemiştim. Ölmemişti ama şu anlık öldü diyebiliriz. Geçtim be. Sonunda ya. Arkadaşlar harbi sonunda yani. Buradan nereye gitmem gerekiyor şimdi? Buradan değil. Herhalde buradan soldan mı gideceğim? Zaten burası geldiğim yer. Soldan gideceğim. Arkadaşlar bu tarz içeriklerin gelmesini istiyorsanız like atıp abone olmayı unutmayın. Burada şu an ne olacağını hiç hatırlamıyorum bu arada. Ne yap? Hiç Poppy karşımıza gelmedi. Şu an bir melodi çalıyor.
Ne yapmam gerekiyor? Kulübü tutup çekeceğim, uyanacak mı? Allah! Mal kaç, ne oluyor? Ne oluyor şu an? Şu an ne oluyor?
You opened my case.
Evet arkadaşlar, size söyleyeyim. Benim kafesimi açtın dedi. Ve bitti. Arkadaşlar ben de oyunu unutmuştum. Bu maksatla hatırlamış oldum. Evet, hikaye yazanlar falan yazıyor. Belki bakmak isterseniz şu an. Evet arkadaşlar, sizleri seviyorum. Görüşmek üzere. Hoşça kalın. Bay bay.